Merhabalar arkadaşlar, bugün bir ItemsAdder videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ItemsAdder'de lobfile özelliğini göstereceğim sizlere. Özellik demeyelim de yani lobfile sistemi ne işe yarıyor onu anlatacağım arkadaşlar. Sizden isteğim arkadaşlar, videomuzu beğenin ve video fikirlerinizi ve güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bu uzun zamandır video atmıyorum. Yani kanalın aktifliği biraz ölmüş. Yani bayağı ölmüş. Bu aktifliği yeniden geri toplayalım. Eskisi gibi yeniden videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama konu lazım. Konu olmadığı sürece de video çekemiyorum. Güzel konularınız varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Arkadaşlar, sunucu açmak isteyip de paket yapamıyorsanız aşağıdaki Discord sunucusuna gelerek veya sitemize giderek Menevey Project'in hazır paketlerini satın alabilir ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kasaba Craft plugin paketimiz de yayınlanmıştır arkadaşlar. Gelip onu da bakabilir. Hatta tanıtım videosunu bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, şimdi sizlere lobfile ne işe yarıyor onu anlatayım arkadaşlar. Bu bir texture pack özelliği. Yani ItemsAdder'de eskiden bir texture pack'inizi linkleyebiliyordunuz. Yani daha doğrusu otomatik çeviriyordu sizin için. Yani Dropbox'a falan ihtiyacınız kalmıyordu localhost'ta falan. Sonradan kaldırıldı arkadaşlar. Şimdi onun yerine lobfile eklendi. O nasıl çalışıyor onu size göstereyim. İlk önce internette lobfile yazıp buraya geliyoruz. Buradan bir hesap oluşturun arkadaşlar. Create account diye de oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar, kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra sizin Gmail'inize bir onay postası gönderiyor. Onu da onayladıktan sonra giriş yapıyorsunuz hesabınıza. Burada şu anlık account'a girip settings kısmına gelmemiz. Yani şu anki işimiz. Settings kısmından zaten bize free olan yetiyor ve texture paket, yani texture pack paketiniz 500 MB'den büyük olmaz inşallah. Yani 500 MB'den büyük olursa galiba şey yapıyor. Yoksa 100 MB mi? Ne diyor burada? Maksimum dosya boyutu alan kotası falan diyor. Galiba 100 MB'den büyük olmamalı. Şimdi ne yapacağız? Plugins klasörümüze gelip ItemsAdder'in içine giriyoruz. Config dakika bundan. Config YML'yi açıyoruz arkadaşlar. Burada lobfile'ini true yapacağız arkadaşlar. O true yaptıktan sonra kapatıyoruz. IA reload atıyoruz. Şimdi settings kısmına gelip buradaki API key kısmına burada copy API key to clipboard var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Zaten ben bunu kullanmayacağım. Yani API key'imi yani görseniz bile ne olur. Ama siz bu API key'inizi hiç kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Yoksa texture pack'inizi yani serverinizin pack'ini falan bozabilirler. Bunu kaydediyoruz. Sonra böyle yapıp şimdi IA reload atıyoruz. IA zip atıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, diyor ki AC galiba bir şey onaylamamız lazım. Ha, onaylamamız lazım. Onayladıktan sonra o komutu yazıp onaylıyoruz. Sonra arkadaşlar lobfilemiz otomatik kuruluyor. Gördüğünüz gibi evet'e tıklıyoruz. Ve arkadaşlar texture pack'imiz hazır. Ya açayım hatta, gördüğünüz gibi otomatik hazır pack'imiz yükleniyor. Hatta çıkıp gireyim. Yeniden giriş yapayım. Yine IA minimiz gelmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz şekilde yani çalışıyor. Mesela sunucunuzda bir şey eklediniz diyelim. Tekst yeni bir mesela menü eklediniz veya farklı bir şey eklediniz. Gelip direkt orada oyunda IAZIP atarsanız o otomatik oyun olarak oyuna ekleniyor. Yani gelip Dropbox'ı linke çevirelim falan falan işleriyle uğraşmanıza gerek yok. Otomatik yani yapıyor kendisi. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.